Merhabalar YKS 2024 tayfa, güncel gelişmeleri, güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. İnşallah sonuçlar açıklandıktan sonra da tercih nasıl yapılır, sayısal sözel eşit ağırlık, sonrasında üniversite kayıtları, yurt burs başvuruları size ne lazımsa uygulamalı anlatımlarla bu kanalda olacak. Abone olmayanlar için söylemiş olalım. Bildirimde abone olun, bildirimleri açın, kafanız rahat olsun. Hiçbir güncel gelişmeyi kaçırmadan, hiçbir şeyi yanlış yapmadan üniversite kapısından girmiş olacaksınız inşallah. ÖSYM Başkanımız Sayın Bayram Ali Ersoy dün YKS'ye katılan en genç ve en yaşlı adayla bir araya geldi ve orada bir açıklama yaptı. Optik okuyucuların, optik formların daha doğrusu 2024 YKS optik formların okumasını tamamladık. Sonuçları da 17 Temmuz gibi açıklayacağız dedi. Yani sevgili arkadaşlar, şu an siz orada o sınav anında işaretlemiş olduğunuz optik formlar sisteme kaydolmuş durumda. Yani kaç doğrum var, kaç yanlışım var şu an sisteme yüklendi. Ne kaldı geriye? YKS puan hesaplaması kaldı. Bu nasıl olacak? İşte standart sapmalar, Türkiye ortalamaları belirlenecek testlerin. Sonrasında sizin ortaöğretim başarı puanı, yani diploma puanınızın 0,6 ile çarpımı eklenecek ve ortaya TYT için girdiyseniz TYT, AYT için girdiyseniz de AYT puanınız ve sıralamanız ortaya çıkacak. Yani bu çok uzun bir işlem değil. Biliyorsunuz 17 Temmuz resmi açıklama tarihi ama ben bunun öncesinde açıklanacağını, ki bunu sizler de tahmin etmişsinizdir. Genelde bir ay sonra açıklıyor ÖSYM. Açıklanacağını düşünüyorum. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur. Beklediğiniz, düşlediğiniz o sıralamaları, puanları alırsınız sevgili arkadaşlar. Sorularınız olursa yorumlara bekliyorum. Hoşça kalın.